Evet, ilk sorumuz. El yapımı çanta üreten Şermin Hanım deri ve kumaş olmak üzere iki tip çanta üretmektedir. Burada sanki şu gereksiz olmuş. Şermin Hanım deri ve kumaş olmak üzere iki tip çanta üretmektedir. Evet, basılı kitapta siz böyle göreceksiniz. Aşağıdaki tablo bu çantaların üretim sürelerini göstermektedir. Deri kumaşı 4 saat, deri çantayı 4 saat, kumaş çantayı 3 saatte üretiyormuş. Günde 6 saat çalışan Şermin Hanım 9 günde toplam 15 çanta ürettiğine göre bunlardan kaçı deridir? Şimdi x tane çanta deri olsun, y tane çanta kumaş olsun. Şermin Hanım bunun için 4x artı 3y saat çalışmalı. Bu 4x artı 3y dediğim şey günde 6 saat çalışan ve 9 gün çalışmış. 6 kere 9 54'tür. 54 saat çalışarak bu üretimi yapmış. Peki toplam 15 tane çanta ürettiğine göre ne olacak? X artı y eşittir 15 olacak. Bunu 3 ile genişletirsem 3x artı 3y eşittir 45 bulurum. 54'ten 45'i çıkarırsam 9 kalır. 3y'ler gider. 4x'ten 3x çıkarsa x kalır. X eşittir 9 elde ederim. Benden istenen ne? Çantalardan kaçı deridir? Yani x soruluyor. Cevabımız C seçeneği olacak ilk sorumuzun. Evet, ikinci soru Bursa'ymış. 2. Bu tip soruları Thales teoreminden, üçgen benzerliğinden çözmek mantıklıdır. Aşağıdaki grafik X ve Y bitkilerinin boylarının zamana bağlı değişimlerini göstermektedir. İşte başlangıçta 0, Y bitkisi dikildiği anda boyu 16 santimetreymiş. X bitkisi 56 santimetreymiş. 12 ay sonra ne olmuş? Biri 56 olmuş, diğeri 66 olmuş. Sorumuz ne? Buna göre kaçıncı ayda bu iki bitkinin boyları birbirine eşit olur? Şimdi üçgen benzerliğini şöyle oluşturacağım. Şuradaki sayı soruluyor. Eşit olduğu yer kesiştikleri yerdir. Şu mesafenin uzunluğu 56'dan 66'ya giderken 10. Şu mesafenin uzunluğu 16'dan 56'ya giderken 40. 10 bölü 40 1 bölü 4'tür. Thales bana diyor ki şurası bölü şurası 1 bölü 4. Yani buraya A dersem hepsi 4A olur. Şurası 3A olur. Burada 3'e 1'lik bir oran var. Şurası 3K ise burası K'ymış. 3K 12 ise K 4'tür. Bu mesafe 4'müş. 12'ye ben 4 eklersem şurayı 16 olarak bulurum. Cevabımız B seçeneği. <clears throat> Üçüncü sorumuz. Aşağıdaki grafik bir çiftçinin mahsul satışından bir yıl boyunca elde ettiği kar oranını göstermektedir. Bu çiftçi kar oranı %20 veya %20'nin üzerindeyken mutlu, aksi halde mutsuzdur.
Buna göre bu çiftçi 12 aylık sürenin kaç gününü mutlu geçirmiştir? Şimdi bunu da benzerlikten çözelim. Kar oranını şuraya 20'yi işaretleyelim. 20 veya üzerindeyken yani şu zaman dilimi soruluyor. Yine Thales teoreminden şunu yazacağım. Burada 2'ye 1'lik bir oran var. Şurada da 2'ye 1'lik bir oran var. Thales bana diyor ki 1 bölü 3 eşittir A bölü 3A. 3A dediğim şey 12 ise A dediğim şey 4'tür. Şu parçanın uzunluğu 4'müş. Çiftçinin mutlu geçirdiği zaman dilimi bu. 4 aylık bir süreymiş. 4 ay dediğim şey nedir? Burada bir not düşmüşüz. Bir ayı 30 gün olarak alınız diye. Not düşmeseydik dahi bir ayı yine 30 gün alacaktık. Bu biraz kitaplarda artık adet gibi bir şey oldu. Ama yine de söylemekte fayda var. 4 ay dediğim şey 4 çarpı 30 gündür. 120 gündür. Cevabımız D seçeneği olur. Evet. Ki Bursa 3 Denizli 4 Ceyhan'mış. 5 şirket aralarında para toplayarak bir köye okul yaptırmıştır. Aşağıdaki tabloda her bir şirketin bağış yaptığı para tutarları ve bu tutarlara karşılık gelen yüzdeler verilmiştir. Yaptığı bağış çarpı 1000 TL 60 bin lira bağış yapmış A şirketi, B şirketi 35 bin lira bağış yapmış, E şirketi 45 bin lira bağış yapmış. Toplam bağışın %12'sini C şirketi, %18'ini D şirketi yapmış. Tablodan bunları okuyorum. Buna göre D şirketi köy okulunun yapımı için kaç bin TL bağış yapmıştır? Yani şurası soruluyor. Geçişleri şöyle yapacağım. Bir oran kurmalıyım. 60, 35, 45 hepsi yüzdeleri orantılı olacak. Bunların 5'e bölersem burası 12K iken 5'e bölersem burası 7K olacak. 5'e bölersem burası 9K olacak. Küçük sayılarla çalışmak için yaptım bunu. Bunların toplamı 12K, 7K, 9K kaç yapıyor? 19, 9 daha 28K yapıyor. 28K dediğim şey neye eşit olmalı? Hepsinin birden toplamı 100 olacak. Hani %100 çünkü tüm yardım. 18, 12 daha 30. 100'den 30 giderse 70. Bir de ben bunu 7 ile sadeleştirirsem 4K eşittir 10 bulurum. K'yı buradan 2,5 bulurum. K'yı 2,5 buldum da birinde yerine yazmam yeterli. 2,5'u 12 ile çarparsam 12 çarpı 2,5 yani 5 bölü 2. 12 bölü 2 6 olacak. 30 bulurum. Demek ki şurada yazacak sayı 30'muş. Şimdi renk değiştireyim karışmasın. Sol sağ geçişleri nasıl? Hep iki katı. Yani 32 ile çarpmışım 60. Burası işte 35'in yarısı 17,5. Şurası 45'in yarısı 22,5 olacak. Sol tarafa geçerken 2 ile çarpacağım. Benden buradaki sayıyı bulmam isteniyor. 30'a 60 geliyorsa 18'e 36 gelecektir. Cevabımız C seçeneği olur.
Beşinci sorumuz. Fatih'in 23.07.2022 ve 30.07.2022 tarihine ait A Bankası'ndaki hesap bakiyeleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. 23 Temmuz'da 1300 lira, 30 Temmuz'da 564 lira. Fatih iki tarih arasındaki, burada da bir yazma hatamız var. Bu iki tarih arasındaki demeliyiz. Fatih bu iki tarih arasındaki hesap hareketlerini kontrol etmek için cep şubeye, yani bankanın internet şubesine, bunu da düzelteceğim, girdiğinde aşağıdaki ekran görüntüsünü almıştır. Burada işte bir hesaplarda hareketlilik var da bu hareketlerden hangisi yatan para, hangisi harcanan para o anlaşılamıyor. Bu hesap hareketlerinin hangisinin harcanan, hangisinin hesaba yatan para olduğu anlaşılamamaktadır. Buna göre ekran görüntüsündeki para tutarları arasında hesaba yatan hangisidir? Şimdi bunların şöyle diyeyim, A, B, C, D, E diyeyim ben buna. Bir tanesi hesaba yatan para, diğerleri harcanan paraymış. Harcanan paranın hesaba yatan para olduğunu varsayalım. Yani hepsinin birden harcanan para olduğunu varsayalım. Bu durumda ne olurdu? 238, 229, 214, 227 ve 256. Bunların toplamı kaç edecek bir bakalım. 8, 9 daha 17, 17, 4 daha 21, 21, 7 daha 28, 6 daha 34'ün 4'ü elde var 3. 3 daha 6, 7, 8, 9, 10, 11, 5 daha 16'nın 6'sı elde var 1, 2, 4, 6, 8, 10, bir de elde vardı. 1164 lira harcanmış para olacakmış. Şimdi hesabında kaç lira var bu kişinin? 1300 lira var. Bu varsayım 1300 lira var. 1164 lirasını harcayınca hesabında kaç lira kalması gerekiyor? 6, 9'dan 6 gitti 3, 2'den 1 gitti 1. 136 lira kalması gerekiyordu. Oysa hesabında kaç lira var bu kişinin? 564 lira var. Ben 564'ten 136'yı çıkararak bir aradaki farkı bulayım. 14'ten 6 gitti 8, 5'ten 3 gitti 2, 5'ten 1 gitti 4, 428 olacaktı. Şimdi ben neyi varsaydım? Harcanan paranın, hesaba yatan paranın harcanan para olduğunu kabul ettim. Bu durumda ne olur? Çarpı 2'lik bir fark oluşur. Yani bu 428'in yarısı neyse ki 216'dır. Pardon, 214'tür. 428'in yarısı 214'tür. Demek ki hesaba yatan para 214 TL imiş. Evet, türünün aslında tek örneği bir soru. Benim bulduğum iyi bir çözüm bu. Evet.
Harcanan paranın, yatan paranın harcanan olduğunu kabul ediyoruz. Bunların hepsini topluyoruz. Kısa çözüm test tekniği adına şöyle bir şey de yapabilirdik. Onu da öğreteyim. Şimdi çözüm metodunu geliştirdikten sonra aslında bu kadar işlemi yapmamıza hiç gerek yoktu. Neden gerek yoktu? Ara ara ben bunları söylüyorum da seçenekleri verilen bir sorunun doğru seçeneğini bulmakla bir soruyu sıfırdan çözmek farklı şeylerdir. Biri çok daha kolaydır. Ben sorunun doğru cevabını değil de son rakamını bulayım. Son rakamını bulmak için hesapta ne var? Son rakamı 0 lira var. Son durumda ne var hesapta? Son rakamı 4 lira var. Ne yapıyorum? Son rakamlarını topluyorum. 8, 9 daha 17, 4 daha 21. Son rakamı 1 etti. 1, 7 daha 8. 8, 6 daha 14. Son rakamı 4 etti. 10'dan 4'ü çıkardım. 6. Sonra 4'ten 6'yı çıkardım. Tabii 4'ten 6 çıkmaz. 14'ten 6'yı çıkardım. 8. Sonra işte bunu 2'ye böldüm. 8'i 2'ye böldüm. 4. İşte en son söylediğim 4 şudur. Cevap her neyse onun son rakamıdır. Seçeneklere bakıyorum. Son rakamı 4 olan bir tane var. Cevap C'dir deyip geçiyorum. Evet. Son sorumuz. Boyları ve hacimleri eşit silindir biçimindeki homojen iki mumdan birinci 2, ikinci ise 3 saatte tamamen erimektedir. Birinci mumun %40'ı ve ikinci mumun %60'ı alınıp yoğrularak yine başlangıçtakiyle özdeş olan homojen bir mum yapılıyor. Mumların kalan parçaları da alınıp yoğrularak yine başlangıçtakiyle özdeş olan homojen bir mum daha yapılıyor. Bu biçimde elde edilen iki mum aynı anda yakılıyor. Buna göre mumlardan biri tamamen eridikten tam olarak kaç dakika sonra diğeri de tamamen erimiş olur? Evet. Şimdi bu mum 2 saatte eriyor, bu mum 3 saatte eriyor. Biz birinci muma ne yaptık? Şunun %40'ını aldık. %40'ı ne demek? 4 bölü 10'u demek. Bunun işte aldığımız %40'lık dilimi sonuçta şu mumun içerisinde bu ne kadar sürede eriyecek? 4 bölü 10 çarpı 2 saatte eriyecek. Yani 4 kere 2 8, 8 bölü 10 0,8 saatte eriyecek. İkinci mumun %60'ını aldık. Bu ikinci mumun tamamı ne kadar sürede eriyordu? 3 saatte. %60 demek 6 bölü 10 demektir. O zaman bunun içerisine dahil edip karıştırdığımız mum, tamam homojen biçimde karıştırdık da ayrı ayrı yapmayla homojen olması birbirine komple yoğurma arasında süresel olarak bir fark oluşmaz. 6 kere 3 18, burayı da 1,8 bulurum. 1,8 ile 0,8'i toplarsam bu ilk mum 2,6 saatte erimiş. Onu buldum. Şimdi geldik ikinci muma. İkinci mumda birinci mumun %40'lık parçası var.
%40'ı birincideydi. %60'lık parçası var. %60 demek 6 bölü 10 demektir. Hepsi birden 2 saatte eriyordu. O zaman 6 bölü 10'luk kısmı 6 bölü 10 çarpı 2 saatte erir. 6 kere 2 12'dir. Burası 1,2. İlk mumun %60'lık parçası eridi bitti. İkinci mumun %40'ı olacak. Hani tamamı %100 olduğu için. O da 4 bölü 10 demektir. Çarpı 3 diyeceğim çünkü tamamı 3 saatte eriyordu. 3 kere 4 12'dir. Bu da 1,2 saatte erir. İkisini birden toplarsam ikinci mumun 2,4 saatte eridiğini bulurum. Şimdi mumun biri 2,4 saatte eridi, diğeri 2,6 saatte eridi. Biri bittikten tam olarak ne kadar sonra? 2,6 eksi 2,4 saat sonra, yani 0,2 saat sonra diğer mum da erimiş olur. Peki 0,2 saat ne demek? 0,2 çarpı 60 dakika demek. Bu da 2 çarpı 6 dakika demek, yani 12 dakika demektir. Cevabımız C seçeneği olacak. Evet, umarım anlaşılmıştır.